İlk insanlar onların ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmış bir tür olabilir miydi? Sümerlerin bu anlatısı, genetik mühendislik ve insanlığın hızla gelişen zekası hakkındaki modern sorulara şaşırtıcı bir şekilde benziyor. Anunnakilerin izi sadece Sümer tabletlerinde değil, antik dünyanın dört bir yanında bulunabilir. Sümerlerin inanılmaz astronomik bilgileri, bir anda gelişen yazı sistemleri ve karmaşık sosyal yapıları, bu varlıkların onlara öğretmiş olabileceği iddialarını güçlendiriyor. Dahası, Sümerlerin güneş sistemini detaylı bir şekilde tanımlaması, bu bilginin nasıl elde edildiğine dair hala tartışılıyor. Ancak Anunnakiler gerçekten var mıydı? Yoksa Sümerlerin mitolojisine ait bir sembolizm mi? Kimileri, bu varlıkların dünyanın tarihinde kaybolmuş bir yüksek uygarlığa ait olduğunu, kimileri ise onların uzaydan gelen ziyaretçiler olduğunu düşünüyor. Gerçek ne olur?